Vallahu Teala azze ve celle fil Kitab-ı Kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma ja'alna li-beşerim min kabli kel huld e fe immet tefawumul halidun. Kullu nefsir rayikatul meut ve nebluğukum bişşerri vel hayri fitne ve ileynâ turc'ûn. Başta bir ayet kemen der Rabbimiz hayat kitabımızda, anayasamızda. Ve len yuakırallahu nefsen izâ câe ecelühâ. Allah habirum bima taamilun. Evet, müterem mümin ve mümine kardeşlerim, yoldu yoluna gerek. Efendimiz buyuruyor, üç şeyde acele edin. Bir tanesi de cenaze. Hazır olduğunda hemen makamına ulaştırın, bekletmeyin. Yok Almanya'dan şu gelecek, yok Fransa'dan bu gelecek, bekletmeyin diyor. Hemen makamına. Sağlığında kıymetini bilecek olan gelsin, hizmetini yapsın. Sağ, sağ yokken, hani bazıları böyle anneyle babayla hiç kimse alınmasın bak. Dost her zaman acıyı söyler. <laughs> Sağlığında annenin babanın kapısını açmaz, hizmetini yapmaz. Ağladığı zaman anam babam onlar timsaf göz yaşlı gözler Geç oralara. Evet. Şimdi Allahu Teala buyuruyor Celle Celaluhu. ma Yani bir kimsenin eceli geldiğinde diyor Rabbimiz asla tehir etmem diyor. Kim olsa olsun. Yine vema can Ali Beşer'in min qablikel huld efendim mi tefermuhalifömül Habibim biz hiçbir beşere ebedilik vermedik. Sen öldüğünde onlar geride mi kalacaklar? Evet Hafız abi yakından tanıyorum. Hafızdı biliyorsunuz. Yani yürüyen Kur'an'dı. Alimin ölümü alemin ölümü gibidir diyor efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Alimin ölümü alemin ölümü gibidir. Evet yürüyen Kur'an'dı ve ben üstü şehadetimi kullanıyorum. O ezberlediği, hıfz ettiği Kur'an'ı da yaşayan, inanan ve yaşayan bir Müslüman olduğuna ben üstü şehadetimi kullanıyorum. Evet şimdi insanız, beşeriz değerli müminler, helallik alacağız. Allah öyle buyurur. Hıdül <laughs> affe, affedici ol diyor. Bak biz affedersek Allah da bizi affedecek. Hudul affe ve murbil ma'ruven ve münker. <laughs> yani sen diyor affedici ol diyor Allahu Teala. Eğer biz affedersek Allah da bizi affedecek. Şimdi bu fani alem yolculuğundan ebedi alem yolculuğuna hazır bulunan bu merhum hafız abiye karşı hak ve helal eder misiniz? Helal olsun. Komşuluk, akrabalık, din kardeşliği hak ve helal eder misiniz? Helal olsun. Hak ve helal eder misiniz? Helal olsun. Kendisinden razı mısınız? Kendisinden hoş Kendisinden hoşnut musunuz? Kendisinden razı mısınız? Rabbim müslü şehadetlerinizi kabul buyursun. Amin. Merhumun taksiratını aff eylesin. Çıkmış olduğu bu uzun ve meşakkatli yolculuğu Rabbim ona kolaylaştırsın. Amin. Geride bırakmış olduğu kederli aileye, efradına, ailesine, çoluğuna, çocuğuna Rabbim sabrı cemil, cemil, ecizcizleri ihsan eylesin. Amin. Onun yani alimin ölümü alemin ölümü gibidir. Bunu bilincinde olalım. Kur'an'ı hıfz etmek gerçekten büyük bir şeydir. Yani adam bir tanesi ilahiyatı bitirmiş bir arkadaş. Bir de demiş bir hafızlık kafayım. Ya ne kadar zor bu demiş ya. Yani ilahiyatı bitirdim. Kolay, bana çok kolay geldi. Ama hafızlık bana çok zor geldi demiş. Gerçekten öyle hafızlık kolay değil. Kur'an'ı hıfz ettiği de İnşallah o e, hıfz ve inandığı ve yaşadığı Kur'an şimdi şu an kabire girdiğinde ona enis ve yoldaş olacak bunlar. Kıyamet sabahına kadar. Rabbim e, utandırmasın onu da bizi de. Şimdi bu fani alemde, nebedi alem yolculuğunda hazır bulunan bu merhum hafız abimize karşı hak ve, hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Hayır. Hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Kendisinden razı mısınız? Hayır. Kendisinden razı mısınız? Hayır. Kendisinden razı mısınız? Kendisinden razı mısınız? Rabbim üstü şehadetlerinizi kabul buyursun. Merhumun taksiratını affeylesin. Geride bırakmış olduğu keder ile aile ifradının savru, cemil, eziz, üzülleri

قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تكذبون قالوا ربنا يعلم انا اليكم لمرسلون وما علينا الا البلاغ المبين قالوا انا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب اليم قالوا ظاهركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين كفاتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا كبت للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين. ve salatu ve selam ala Resulullah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve afvanna ya rahim, ve afvanna ya kerim, ve afirlana zülübena bifazlike ve cüzike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamel rahimine. Allahümme ensurmen nasara'd-din ve zulmen hazene'l-müslimeen Allahümme inneke afuvvun kerimün tühibbul affe feafu anna Allahümme rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve kınaa dâben nâr Şu içerisinde bulunduğumuz, kafiristanlıkta metfun bulunan bir cümle mümini müminatın ervanı hediyeledik ve aslı ya Rabbi. El ekip duamıza amin diye mü kardeşlerimizin ahirete intikal etmiş bir cümle mevtalarının ve mevtalarımızın elvanı hediye edik ve asıl ya Rabbi. Ya Aymin, şu anda huzuruna tevdi etmiş olduğumuz merhum, mağfur, el muhtaç, ilah rahmeti Rabbihil vafur, <laughs> hacı, hafız, abimiz, hocamız, Tahir Şahin Ulu abimizin ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl ya Rabbi. Ya Rahim'in e, ihsan eyle ya Rabbi. Varsa taksiratlarını af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Okunan mübarek Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine rahmeten lil alemin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine ezberlemiş olduğu Kur'an hürmetine kendisini af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Af ve mağfiret eyle ya Rabbi.